Mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin ticari faaliyetlerini sürdürmelerine destek olmak amacıyla.
Geçtiğimiz haftasında Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin canlanmasına ilişkin destek programının bilgilendirmesini yapmak için 450 milyon dolarlık Dünya Bankası işbirliğiyle KOSGEB aracılığıyla dağıtılacak olan bu rakam Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın himayelerinde ilerleyeceğini de ifade etmek istiyorum.
KOSGEB olarak da KOBİ'lerin sürekli yanında olduğumuzu ve desteklerimizi de bu meyanda çeşitlendirerek her birine elimizden geldiğince ulaşmak istediğimizi ifade etmek isterim. Ama özellikle KOSGEB, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın özellikle sahadaki kurumlarından bir tanesi. Yani bakanlığımızın, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın KOBİ'ye uzanan bir eli olarak KOSGEB'i ifade edebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz hafta kabine toplantısından hemen sonrasında ifade ettiği ve müjdesini verdiği 450 milyon dolarlık Dünya Bankası ve KOSGEB işbirliğiyle ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayelerinde gerçekleşecek olan bu destek paketinin 11 ilimize hızlı bir şekilde verilecek olması. Bu 11 ilin içerisinde 4 ili ve 2 ilçeyi ayırmak gerekiyor. Oradaki bir takım desteklerimiz farklılıkta arz ediyor. Az hasar, orta hasar ve ağır hasar olmak üzere hasar durumuna göre biz burada desteklerimizi veriyoruz. Ama bununla beraber 4 il 2 ilçede de Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya ve Gaziantep'in Islahiye ve Nurdağ ilçeleri olmak üzere burada %30 gelir kaybına uğrayanları da özellikle desteklediğimizi söylemek gerekiyor. Burada bu mikro, küçük ve orta ölçekli işletmeleri destekleyeceğimiz canlanma dediğimiz, yani bir can suyu desteği olarak nitelendirdiğimiz bu rakam 450 milyon dolar. Bu rakamın hızlı bir şekilde ekonominin çarklarını, buradaki ticaretin çarklarını döndürecek şekilde girmesini bekliyoruz. Şu ana kadar 30.723 başvuru aldık. Çok kısa sürede bu başvuruları aldık. Bunda tabii programımızın hızlı kullanımı ve programın başvurudan sonraki değerlendirme süreçlerinin de kolay olması. Çok hızlı bir şekilde çevrim içi kanallarla, yani kosgeb.gov.tr adresinden ulaşarak başvurularını yapabilecekler, ödeme taleplerini de yapabilecekleri bir sistemi burada kurduk. 30.723 başvuru an itibariyle varken bunların içerisinde ödeme taleplerini onayladığımız başvuruları da ifade etmek isterim. Çok hızlı bir şekilde ödeme taleplerini onayladığımız işletmelerimizin de verdikleri IBAN numaralarına tek seferde hızlı bir şekilde rakamlarda ödenmiş olacak. Biz bu destek paketinin ticaretin çarklarını döndürmesi, bir kaldıraç etkisi yaratması ve Hayırlı olmasını diliyoruz. Şu ana kadar şöyle söyleyeyim, 30.723 başvurunun yaklaşık 15.000 tanesi incelendi. Çok hızlı bir şekilde ekiplerimizi de burada görevlendirdik. Sadece bölgedeki KOSGEB il müdürlüklerimizdeki uzmanlarımızı değil, merkez teşkilatlarımızdaki ve diğer illerimizdeki uzmanlarımızı da bu işe görevlendirdik ve hızlı bir şekilde başvuruları değerlendiriyoruz. Şu ana kadar 1000'in üzerinde talebinde ödeme talebini onaylamış olduk. KOSGEB olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayesinde olduğumuzu ifade etmiştik. Bakanlığımızın tüm kurumlarıyla bir ortak sinerji içerisinde çalışıyoruz. Dolayısıyla uluslararası fonların ülkemize, özellikle deprem bölgesine gelmesi adına da çalışmalarımız hızla devam ediyor. Önümüzdeki dönemde çok hızlı bir şekilde burada yine ifade etmek gerekir, müjdeli haberleri yine hem bakanlığımız hem Sayın Cumhurbaşkanımızdan alacak olacağımızı şimdiden söyleyebilirim.